Selamun Aleyküm arkadaşlar. Cumanız ve aşure gününüz mübarek olsun. Erva da size selam veriyor. Erva da selam veriyor. Benim kızımın keyfi hiç yok. Dua eder, dua bekleriz. Dün bir atak geçirmişti ve beş altı saatten fazla hastanedeydik. Gözetim altında. Biraz hafif geçti ama hiç keyfi yok. Hem bir enfeksiyonu varmış. Yani bir uykudan e, yatırmıştım bir saat önceden falan. Doyurmuştum, sütünü falan vermiştim. İlaç saatine kalkıp ilacını verecektim. Ay dile mi geldin sen? Yanında yatırdığım halde dönmüş, nasıl döndüyse kusmuş ve her tarafı kusmuk içindeydi çocuğun. Allah'tan ablası, ben de uyumuşum o arada. Çünkü gece hiç uyuyamıyorum. Bu aralarda sıcaktan mıdır bilmiyorum. Erva uyumuyor, ben de uyumuyorum. Biraz bir saat kadar ben de uyuyayım dedim. Biraz saatine kadar. Çocuk kusmuş ve bayağı bir kusmuş. Kucağıma aldığımda zaten yarı canı gitmiş gibiydi çocuğun. Hemen ambulansı, zaten o nasıl kalktım bilmiyorum yataktan. Yani akşama kadar böyle bir şeydim. Kötüydüm yani. Şeker, tansiyon fırlamış bir şekildeydi. Sonra işte hemen ambulans geldi. Tabii ki ambulansta müdahale edildi. Allah'tan bir tecrübeli bir doktor varmış. O müdahale etti işte, hemen diyazemini falan verdiler. Oraya gidinceye kadar bir toparladı. Sonra orada da işte gözetim altında kaldık. Serum falan takıldı. Enfeksiyon işte tahlilleri yapıldı. İdrar tahlili, kan tahlili onlar yapıldı. İşte idrarında herhalde enfeksiyon çıkmış. Onun için de bir antibiyotiğe başladık. Ama hiçbir keyfi yok. Çünkü ama çocuk hem ceyrana da kaldı. Camı kapıyı açıyoruz. Bu sefer e, ceyran yapıyor. Açmasak sıcaktan durulmuyor. Bayağı bir kötü oldu. Dişmiş de çıkartıyor. Çok süt tüketemediği için ben veriyorum ama fazla fazla tüketmiyor. Tüketmediği için de bu sefer vücut da susuz kalıyor. Ve hepsi üst üste geldi. Biraz da köy yorgunluğu. Kızım hasta oldu. Evet, bir gün önce çok iyiydi aslında. Ama şimdi bayağı bir kötü. Onun bu şekilde olması gerçekten bizim canımızı sıkıyor. Üzüyor bizi, üzüyor. Allah'ım dedim ya. Gerçekten uykuda kusması çok kritik bir şey. Rabbim korudu yani. İkinci oldu bu şekilde. Rabbim bir daha göstermez inşallah. Bugün mübarek bir gün işte, hem aşure gün hem cuma günü hürmetine bugün işte çok şeyler, dualar kabul olur. Rabbim inşallah duamızı kabul eder. Ve kızıma da dua edin derim. Yani bugün yani Yunus Aleyhisselam'dan Eyüp Aleyhisselam'a kadar, Adem Aleyhisselam'a kadar çoğu e, peygamberin duası kabul olduğu ve bazı şeylerin vuku bulduğu zamanlar.
Bugün on Müslümana selam vermek güzel bir şey. O Müslümandan selam almak güzel bir şey. Sonra alışveriş yapmak hem evde bereket anlamına şey yapar. Hani evinizin bereketi artar. Bu gibi şeyler var. Daha aklıma şu anda gelmiyor. Tabii ki oruçlu olmak falan gibi şeyler de var da aşure pişirmek. Ben bugün pişiremeyeceğim ama inşallah yarın Erva biraz daha iyi olursa aşuremizi pişireceğiz biraz. Değil mi Erva? Her sene yapıyoruz Rabbimizin verdiğince. Bugün Erva'yla ilgileneceğim diye bir şey şey yapmadım. Çünkü çocuğumun gerçekten hiç keyfi yok. Onun keyfi yok. Annesinin de keyfi olmuyor. Değil mi kızım? Erva. Erva, sana ne oldu prensesim? Sana ne oldu? Anneyi çok üzüyorsun sen bu sıralarda. Çok üzüyorsun. Bu ataklar beni korkutuyor gerçekten. Bu iki ay içinde üçüncü atak olması lazım, evet. Allah'tan köyde falan olmadı yani. Oralarda olsaydı daha bir riskli. Çünkü yani mesafe oluyor ambulans falan gelinceye kadar. Çünkü saturasyon düşüyor, oksijen yani. Ee, şeyde bayağı bir düşmüş. Erva'nın biz baktığımızda evde bir küçük bir makine aldım ben hatta. Küçücük şöyle bir makine, bir arada gösteririm size. Şu kadarcık bir şey yani. beş yüz altı yüz lira mı ne yani? Hani ölçüyorsunuz parmağından e, şey yapasın diye. E, kandaki oksijenine falan bakılması için. O çünkü düşüyor Erva. Düştüğü zaman kendini çok böyle bir baygın durumda oluyor. Yani bu tür şeylerin de gerçekten engelli çocuklarına ihtiyaçları var. Aslında devleti çok az karşılıyor. Bunun gibi çok şeyler var. Yani mesela geçen gün bir engelli puseti sordum. Yani araştırdım daha doğrusu, sormak değil de engelli bir puseti. Yani en kötüsü yani yirmi otuzdan başlıyor. Hoşuma giden bir şey gördüm. Yani bu internette falan araştırıyorum. Katalogda gördüm yani, internet kataloğunda. Bir bakayım fiyatına da tam doksan sekiz milyon. Normal puset, Erva'nın bindiği arabası yani onun e, biraz daha teferruatlısı, kafası falan, çünkü Er- Erva artık bizim arabamızda kayıyor sürekli. Hem zaten dört yıldır kullanıyorum, bayağı bir eskimiştim. Hani şöyle bir bakayım dedim yani alınabilecek bir durumda mı diye. Hatta böyle kardeşime falan attım. Buna dedim sponsor ol falan gibi böyle. Aa, o da bir baktı, abla bu ne kadar dedi. Herhalde dedim yirmi otuz milyar falandır dedim böyle. Sonra baktım fiyatını attım. Abla dedi biz sana normal araba alsak bundan daha iyi falan gibi şey yaptı, bana takıldı.
Ama gerçekten e, fiyatlar çok yüksek. Yani alınacak gibi değil. Yani bunun gibi bir sürü şeyler var. Yani e, katarak şeyler, çubukları diyorlar, boğaz temizleme şeyleri, bunun gibi yani birçok şey var. Hani karşılamıyor. Çok az bir kısmını karşılıyor. Yani engelli durumda olan çocukların çok konularda mağdur şeyleri var. Ya ne diyeyim yani Rabbim yardımcımız olsun. Annelerin ve çocukların zaten zor durumlardalar. Gerçekten nefes bile alamayanlar var. Mesela Erva gerçekten nefes alamıyor. Çünkü bayağı bir kötüydü. Bugün de hiç keyfi yok. Yine şöyle bir video çekelim de kısa net. Bizi bu arada çok arayan yazan oldu. Allah razı olsun. Onlara da buradan çok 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 teşekkür ediyoruz. Dua ediyoruz ve dua bekliyoruz tekrar. Allah'a emanet olun diyelim. Hayırlı günler, hayırlı cumalarınız olsun inşallah. Erva, Erva bebeğinle oynuyormuş. Evet, ablası bebeğini astı. Bize bağladı. Oynasın yanı hoşuna gitti. Ay, ne yapıyor kızım bebek? Erva, bebek ne yapıyor aşkım?
Erva'nın yanına mı gelmiş oynamak için? Aferin benim kızım. Oynadıkça hoşuna gidiyor.
Ben de çay doldur.
Dur aşkım. Şimdi çekiyorum. Erva. Bebek ne yapıyor aşkım? Ay gülüşünü yerim seni. Bebek ne yapıyor aşkım bebek? Erva'nın bebeği o. Evet. Çok tatlı bebeği var Erva'nın. <laughs>
Anneciğim ben de çay doldurabilir misin?
O eliyle oyun hareket ettirebildiği için çok mutlu oluyor. Bak aferin sana ya.
<laughs>
Aferin sana ya.
Ters döndürdüm bebeği.
Aa, çok iyi oldu bu. Bebeğiyle oynayabiliyor Erva. Evet.
Ters döndürdüm bebeğini.
Aferin Erva ya.
Aferin sana.
Aferin sana ya. Hadi.
Bebeğin saçını düzelteyim. Dağılmış.
Çevir biraz. Heh. Çevir bebeğini. Aferin sana.
O kendisi döndürüyor.
Evet.
Bebek kendisi dönüyor. <laughs>
<laughs>
Eteğinden oynatıyor.
Ay. Bebek ne yapıyor aşkım? Bebek ne yapıyor aşkım? Aferin sana ya. Heyecanlanıyor bir de ha, oynuyor ya. Bak, bak. Refleksleri artıyor. Hadi Erva, hadi bakalım. Öbür kolunu daha iyi çalıştırabiliyor. Bu taraf çok etkilendiği için bu taraf fazla kullanamıyor.
Tek bir elinle oynuyor.
Aslında bak, o elini daha iyi kullandığı için onu oynatabiliyor.
Eteğinden çekiyor anne ya.
Aferin benim kızıma.
Anne eteğinden <laughs> çekip oynuyor.
Evet evet o, o da çok önemli çünkü. Yani hareket ettirebildiğini, e, kolunu kullanabildiğini biliyor.
Evet.
Çok önemli bir şey. Tutmak için uğraşıyor. Bu da çok güzel bir gelişme. Evet. Çok güzel bir gelişme. Rabbim inşallah tutmayı nasip eder kızıma.
Erva saçlarını oynamayı çok seviyor ya. Biraz daha aşağı indir saçlarına doğru.
Hadi kızım. Haydi aferin sana. Aferin sana. Aferin Erva'ya.
Böyle başka bebeklerini de bağlarız.
Aynen, değiştiririz arada bir onu.
Bebeklerini habire şu